MZ Tutkunları kanalından herkese merhaba. Yine bir rodaj öncesi, rodaj hazırlığı. Böyle ekip halinde Kızıldağ Yaylası'na geldik. Evet, yarış motorumuz görüldüğü gibi. Böyle Kızıldağ Yaylası'nın çarşısındayız. Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam.
Aleykümselam Ahmet abi.
Arkadaşlar
Okey oynuyoruz işte Ökkeş abi, Mesut abi, Enes, ben, Fahri abi hepimiz.
Kızıldağ'da vakit geçiriyor.
Önce Mesut Tutkunları kanallara herkese merhaba dedin mi?
dedim.
İyi. İşte Kızıldağ'dayız, rodaj yapıyoruz, oyun oynuyoruz. Her zamanki gibi. Güzel günler, güzel geçiyor. Sen nasılsın Ahmet abi?
Çok şükür.
Elim çok kötü ama.
İşte rodaja çıktık.
Sen canını sıkma.
Boyacı Mesut abiyle
Evet Mesut abi, Mesut abi.
Yiyenlerimden okey çeviriyor işte. He.
İyi, iyi.
ortam renkli. Her zamanki gibi.
Evet. Evet Enes.
Abi her zamanki gibi ekibe dahil olduk. Dahiliz zaten. İşte bir okey oynayalım dedik büyüklerimizle.
Dün Ökkeş abi bizi 4 parti dövdü. Bugün sıra bizde. <laughs>
Ökkeş abi.
Kankim boyacı Mesut, şansınız yok.
İyi hadi bakayım. Bol şans.
Teşekkür ediyoruz Ahmet abi.
Evet Cihan Usta'ya gelelim. Cihan Usta selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Cihan Usta?
MES tutkunlarından Cihan Usta olarak bütün MES tutkunları takipçilerine Türkiye, dünya geneli selam olsun.
Aldım. 8.
İşte buradayız Kızıldağ'da. Nesi çektin mi?
Çektim.
Buradan yine bir çek, buradan da bir görünsün, ben onu dikizliyorum çünkü. Görünüyor mu?
Şöyle evet görünüyor.
Ha. Şimdi önce şu şanlı bayrağımızı çek. Aynen. Burayı çek.
Şahin 10 numara abi.
Mekke Medine'mizi. <clears throat> Görünüyor mu?
Evet.
Evet.
Abi sen bunu izliyor musun?
Burada
Kapatabilir miyiz? Videodalar ya.
kitaplarımız, Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Aldım.
Hepsi var.
Bir tür, bir tür.
Burayı da Deprem İsmail'i de çek. <clears throat>
Deprem İsmail merhaba.
Merhaba abi.
Şu an
Nasılsın?
İyi çok şükür. Sen nasılsın?
İyidir, ekip olarak rodajdayız.
Aynen rodajdayız.
Ekip.
Pistonu pişiriyoruz.
Evet.
Yeni piston attık yarış motoruna.
Ellerinize sağlık.
Geziyoruz. Kendimizi de gezdiriyoruz.
şu oturduğumuz yerleri de böyle bir al.
Evet, çok güzel bir yerdeyiz.
Aynen.
Kızıldağ Yaylası'nın çarşısı. Gördüğünüz gibi kafeterya, çay ocağı.
Aynen.
Geldik, mola veriyoruz. Yemek sonrası.
Aynen. Biz hep böyle yerlerdeyiz.
Otomatik mi açıyor?
Fahri abi de burada.
Biz hep böyle yerlerdeyiz. Güzel, dini kültür. Burası Kızıldağ. Çok güzel. Ayrıca burada bir şey göstermek istiyorum.
1930-1950 mühendisliği. Burada şunu anlatmak istiyor. <clears throat> Gelecekteki diyor modifiye ustaları bizi diyor örnek alacak. Arka teker büyük, ön teker küçük. Örnek bizim yarış bezi, örnek bayrak.
Evet.
Arka teker büyük, ön teker küçük. 1930-50'lerin mühendisliği ve bunu okuyorum burada.
Olabilir mi yani? Olabilme şansın var mı? Bu nasıl işte?
İşte günümüzü böyle geçiriyoruz. Yani diyeceğim, güzel yerdeyiz.
Dök dök.
Artar artar ya.
Zaten çirkin yerlerde işimiz olmaz.
Aynen.
Bu konuda da özellikle ben öğütlüyümdür.
He böyle bak.
Çirkin işlerde kullanıp karşıma gelme o kafayı.
11 o da bekliyor. Ben de diyor. 11 ben de sana geçmez canım.
Beşli sarı mı?
Güzel şeylere kullan.
Yukarıdaki demiştir. Yüce Allah iyi güzel işlerde kullan.
Merhaba bir androz ver.
Yani çok şükür iyi güzel yerlerdeyim.
He.
Geliyor.
Gel bari.
Her zamanki gibi ekibimiz bir arada.
Yalnız <coughs>
Biz oynadık. Biz. Yazı yaz. Yazı düşeceğiz.
Gel arkadaşlar.
Korkma ya. Hayır.
işte orada 200 sefer motoru denedik, yarıştık.
Yo hemen dönüyor. Gördün mü? Korktu ha.
En son akşam gelirken motoru arıza yapmıştı.
Bu korku sana geçer.
Efendime söyleyeyim, Grand kolunun alt bilyanı zarfı da almış. Attık Dublo'ya. Keşke ben de Dublo'ya motorun yanına binseydim. Bizim kulağı çınlasın Ahmet'in büyük motoruyla geldim. Akşam olmuştu. O rüzgarı da yiyince akşam boğazım şişmiş. Biraz üşütmüşüm.
Ya da şu masanın altına karton mu kapat?
Sesim biraz kısık geliyor, kusura bakmayın.
Ya zor istesene bir tane sen.
Bu yani.
Evet. Başka söylemek istediğim bir şey var mı izleyicilerimize, takipçilerimize?
Yok, herkesin günü güzel olsun. Bütün motosiklet ustalarına ve binicilerine, Türkiye ve dünya geneli selam olsun.
Sağ ol Cihan Usta, teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Ne yaptın?
Aynen bu şekilde.
Güzel atma.
Kenan, yine sana dönelim. Sen de bir konuşma yap.
Zar attın mı?
Ahmet abi keşke ben çekmeseydim. Sigara alalım.
Yana mı video?
Yine videodayız.
Aa.
Ahmet abi devam ediyoruz işte. Oyun. Her zamanki gibi. Ökkeş abi bizi dövüyor.
Sosyal eğlence, aktivite, stres atma.
Tabii. Aynen öyle.
Ekip olarak herkes tam kadro burada.
Bir değişiklik olsun diye. Ustam Cihan konuştu mu?
Konuştu, Ustam Cihan da konuştu. Herkes tam kadro.
İyi. O zaman çok uzun tutmayalım.
Evet, videoyu evet.
Herkese selam diyelim. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum.
Kalın sağlıcakla.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sizlerle varız. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler olsun.